Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün dünyanın en korkunç korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Korku filmi derken kısa korku filmi ve bu korku filminde sanırım Momo oynuyor arkadaşlar. Şu bildiğimiz geçen önceki yıllarda çektiğimiz videolardaki Momo var ya, ha, bahsettiğim o. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ödümüz kopmasın bir anda. Evet, bir ablamız uyuyor. Kapı çaldı. Dakika bir gol bir. Evet. Şimdi ne çıkacak kapıda? Momo mu? Evet, ablamız böyle derin derin nefes almaya devam ediyor. Bir şey diyeceğim, bu derin nefes alan bu abla değil bence. Yok yok, bu ses abla abladan gelmiyor bu. Azıcık ses yükseltelim. Aa, kocası da yanında, tamam. Kocası uyanmıyor. Hep öyle olur zaten değil mi? Yanındaki hiç uyanmaz. O sesi duymaz asla. Aha. Evet. Ablamız kalktı. Yatağa çekmeye devam etmeyin ha. Abla bak, ışıkları falan aç. Heh, ışıkları aç. Evet. Bu ne oğlum, bu dükkanda mı yatıyorsunuz? Bir şey var mı? Yok. Bir şey yok gibi duruyor. Şu an bir tedirgin oldum bir tık. Bir tık bir tedirginlik geldi. Sesi biraz kısabilir miyiz arkadaşlar? Biraz ürktüm de. O ne? Bir kablo sallanıyor aşağı. İşle alakalı olabilir mi? Abla bence ona dokunma. Sanki ona, ona dokunursan sanki oradan biri çıkacakmış gibi hissettim ben. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. İyi, cesaretli kadınmış. Cesaretli kadın. He, buradan çatıya merdiven çıkıyor. Tamam, okey. Ama mesela şu anda bu abladaki cesaret inanılmaz bir cesaret. Yani tek başına senin orada ne işin var mesela gecenin bir saati. Ben bir tedirgin oldum. El fenerini de aldı. Nice. Evet ablacığım, hadi sana güveniyoruz. Hadi. Bizim yüzümüzü kara çıkartma ablam. Canım ablam benim. Ekrana bir şey çıkarsa harbi söverim he şu an. Vallahi söverim bir anda ekrana bir şey çıkarsa. Biri var mı? Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Sakin. Bu ne oğlum? Evinizin içinde böyle şeyler... Tu- Ananı... Lan! Adam öldürmüş caniler. Canım kardeşim, evinizin çatısında böyle şeyler varsa tabii ki sizi korkuturlar. Bu ne oğlum? Maskeler var. Adam var. Bir gariplik var burada. Ses. Evet, bu adamdan ben şüpheleniyorum. Hayır hayır, dur dur. Dur ya. Allah. Ananı avradını satayım. Tavuğun niye sesi geliyor?
Pilli tavuk. Balkabağı var orada. Aman diyeyim dur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bence ona bir dokunmasaydın. Oradan bunun içinden bir şey fırl... Bir cız... Aha bir dakika. Bu az önce sağ tarafa yatıyordu. Sağ tarafa doğru yatmıyor muydu az önce? Sola kaymış bu. Aha vallahi bunda bir tuhaflık var. Ben dedim oğlum. Vallahi adamlar sıkmış adamı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abla kocana bağırsan mı acaba? Bağırırsan belki uyanır. Ben yerinde olsam su döker ya da kafasına vurup uyandırırdım yani böyle bir gecede. Allah cezanızı vermesin. Aha o adam gitti. Abla bu işin sonu hiç hayırlı alamet durmuyor ya. Bence in aşağı. Öyle durma, arkandan itip aşağı atabilirler seni. Aşağısı çok karanlık. Az önce ışık yok muydu orada? Ya şu kocana bağırsana. Ananı avradını satayım senin. Kocana bağır. Kadın şok geçiriyor şu an. Bağıramıyor. Aslında şok etkisiyle bağırması gerekmiyor mu? Allahu Ekber. Vur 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 bir tane. Aa kaçtı. Seni gidi seni. Taktiği öğrenmiş. Abla o elinde dursun bence. Durmaya devam etsin. Tamam tamam aşkım. Tamam aşkım mı? Aman aman aman. Yavaş. Yavaş yavaş. Ne olacak lan? Ödüm koptu şu an, dur. Abla ekrana bir şey çıkarsa söverim. Ben tedirgin oldum. Bura ne oğlum ya? Alet elevat var burada hep. Ben anlamadım ki nasıl bir... Allah ses geliyor. Ne o? Allah kahretsin. Ben dedim bu evde bir bokluk var diye. Ben dedim abi, lafı dinlemediniz. Ya şu kocanı çağırsana kadın. Niye hep tek başınıza iş yapıyorsunuz ya? Bismillah. Hayır hayır dokunma abla. Ona dokunma abla bence. Ananı. Avru. Öldü mü? Öldü herhalde. İyi vurdu ha, kafasına vurdu direkt. Bu ne oğlum, saman adam mı bu ya? İçine samanla doldurmuşlar. Evet saman adam. İnsan değil, baksana saman. Bunun acaba gerçeği miydi az önce abla? Oyun oynuyor olabilirler mi sana? Bu bildiğimiz saman adam ya. Aha. Aha. Ananı avradını. Ayaklar. Gerçek ayak. Bunlar insan ayağı. O.
Ablaya ne oldu? Abla kendine... Abla az önce kendine mi vurdun? Ne yaptın ben anlayamadım. Ses çok rahatsız etti. Allah'ım hala biri var bak. Kim bu ya? Kocası falan değil değil mi? Kim bu? Oğlum kendi lan. Kadının kendi, ben de diyorum kendine. Oğlum aynı kadın değil mi? Dur. Bu kadın. Yok farklı. Bir dakika. Biraz daha süzmem gerekiyor. Bu kadın.
How did you?
Bu kadın evet. Çevir bakayım bir daha. Merak ettim. Abi aynı kadın değil mi? Ayakları erkek ayağı oğlum, bu ne, bu kadın değil ya. La aynı kadın ya. Bu ne, aynı kadın bu.
Your life was mine.
Senin hayatın benim de. Evet aynı kadın.
I took it from you.
Senden aldım. Aynen.
I'm taking it back.
Geri alıyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum vurma yüzüne. Aa. Allah cezanızı vermesin. O kadar darbeden sonra iyi ayakta duruyorsun abla be. Allah! Momo vallahi Momo. Vallahi Momo. Momo lan bu. Oğlum ne oluyor Momo? Şu an kim kimden kaçıyor? Hangisi doğru kadın, hangisi yanlış? Aha yok, gitti. Vallahi gitti. Kurtulduk mu abla? Herhalde kurtulduk. Bir daha peşine bırakır mı acaba bilmiyorum. Sen şu an gerçek misin, Momo olan mısın? Geçti mi abla? Bitti mi? Bu kadar mıydı? Merak ettim şu anda. Bitti herhalde. Oh şükürler olsun ya Rabbim. Vallahi bir an yani kadın hangisinin gerçek olduğunu unuttum. Arkadaşlar bu arada garip bir şekilde kızarmış ekmek kokusu aldım. Canım acayip kızarmış ekmek çekti. Her neyse videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açıp ve beni Instagram'dan hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.